Arkadaşlar şu anda sizce ben ne yapıyorum?
Tabii ki köpişkosuna kavuştu. Köpişkosunu seviyor değil mi? Bakayım. Sev bakalım Badem'i. Belistoş'un köpeğinin adı Badem değil mi?
Hı hı.
Sev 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 sev.
Yani şu tatlılığına bak.
Masaj yap istersen. O uzun süredir bizi görmediği için çok masaja ihtiyacı olmuş olabilir değil mi kızım? Ho.
Kemikleri elime geliyor.
Ay o şu an baksana nasıl rahat ediyor kızım.
Tatlı.
Oy. Çok özlemiş benim kuşum köpüşünü. Değil mi?
Çok özledim. Hani bunu İstanbul'a taşıyalım.
Ne? Badem'i İstanbul'a mı taşıyacağız?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Tatlı ama.
Odanın ortasında. Badem. Ellerini tutabilir misin aşkım?
Ama pistir.
Olsun, elimizi yıkarız.
Tamam.
O zaten seni çok sever, hiçbir şey söylemez sana.
Badem elimi şunu tutayım.
Merhaba yap aşkım, merhaba merhaba.
Oy!
Ay!
Korktum ya, ben elini tutamıyorum anne.
Aslında hiçbir şey yapmaz bizim köpeğimiz. Çünkü bize çok alışkın değil mi? Gel bak beraber sevelim.
Patilerini şöyle sevelim.
Badem, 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 badem.
Sevebilirim. Oy çok tatlı.
Çok tatlı. Benim kuşum çok sever köpek sevmeye bayılır. Oy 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 oy.
Köpek tarağı alsaydık biz bademi koyu güzel bir masajla tarardık.
Şöyle güzel güzel tarardık.
Hatta fazlalıkları da böyle çıkardı şunlar falan.
Şu tüyler falan dökülürdü.
Hı hı.
Rahat ederdi değil mi?
Evet. Biraz tüy kalırdı, korkmasın.
Çok rahat ederdi ama masaj gibi olurdu.
Kulaklarını bile sevebiliyoruz ha.
Çok tatlı değil mi anneciğim?
Arkadaşlar bazen köpekler kuyruklarını oynamayı sevmez ya.
Evet.
Bakın şimdi badem oynuyor.
Badem ne yapıyor peki?
Oy.
Ay! <laughs> Gıdıklanıyor olabilir mi sence?
Hiç bir şey söylemiyor.
Ama şu anda senin önüne yattı, uzandı. Benim Belis akrabam geldi ve benim çok güzel masaj yapıyor, seviyor, beni rahatlatıyor diyor.
Anne, anne badem sence
Hı.
ailesi var mı bademin?
Badem'in ailesi vardır ama o çok küçükken bizim eve geldiği için ailesi de başka yerde kalmış olabilir. Badem tam tamına neredeyse 15 senedir bizim köpeğimiz değil mi?
Hı hı.
Küçücüktü, şu kadarcıktı, avucumuza sığıyordu biliyor musun Badem'i bize getirdiğimizde? Bir de şimdiki haline bak, yaşlandı, yaşlandı ama hala bizimle kalıyor.
Keşke yaşlanmasaydı. Çok tatlı.
Tabii ki biraz yaşlı baksana.
Hı hı.
Sürekli yatıyor. Bizim köpeğimiz biraz sürekli yatan bir köpek.
Evet.
Öyle çok fazla hareketli bir köpek değil. Böyle birilerinin önüne yatıp beni sevseler diye bak.
Ama şöyle şurada bir Rıza abi var. Onun köpeği çok hareketli.
Ay o çok fena ama ben ondan çok kaçıyorum. Onun adı Köpük.
Ben de çok kaçıyorum. Ne oldu bugün biliyor musun?
Hı.
Ben böyle bademi seviyordum yine şuradayken. Sonra köpük geldi, ben hemen şu eve kaçtım, kapıyı da kapattım girmesin diye.
Evet, evet, evet. Hele beni bir kere kovaladı.
Sonra ne yaptım?
Beni bir kovaladı. Allah'ım ben şuralarda nasıl koşuyorum? Ay çok fenaydı.
Sonra ne yaptım biliyor musun?
Ha.
Şu şey ayakkabı giyme şeyi var ya, sopası. Ona elime aldım, kış kış yaptım.
Evet. Ay Allah'ım. Neyse çok güzeldi.
Ne oldu?
Köpeğimiz şu an araba geçtiği için kaldırdı kafasını. Bir bakıyor, merak etti galiba.
Araba geçiyor araba. Seni ezmez, merak etme canım.
Seni ezmez canım, seni ezmez. Sen merak etme. Belistoş seni korur.
Seni ezmez.
Değil mi?
Merak etme, ben seni korurum.
Oy benim kuşum nasıl seviyor köpüşünü ya. Çok güzel.
Çok seviyorum, çok tatlı ya.
Çok özlemiş.
Şuna bak.
Şuna bakın ya. Çok özlemiş ya.
Baksana tüyleri hiç karışmıyor.
Tüyleri yumuşak mı aşkım? Seviyor musun sen?
Evet, hiç karışmıyor bile.
Evet.
Ay, şu kulaklara bakın ama yani ya.
Ama yani.
Kulaklarının dokunuş çok.
Çok tatlı ya.
Ya bu çok tatlı bir köpek.
Evet kuşum. Bayağı rahat etti biliyor musun? Senin onu kafanı sevmeni.
Badem, senin adını fıstık mı koysak?
Fıstık mı? Kaç sene sonra değiştireceğiz adını.
Fıstık. Fıstığa daha çok benziyor bu.
Evet ama bademe de benziyor. Rengi benziyor. Badem gibi. Badem de kahverengi oluyor ya.
Bu kahverengi değil ki. Şuraları koyu sarı, buraları da siyah.
Açık kahve. He. Neyse o çünkü badem deyince gelmeye alışkın. Belki başka isim verirsen gelmez.
Badem iki renk bir köpek.
Evet aşkım. Hadi bakalım sen sevmene devam et kuşum.
Ay anne çömmek.
Belistoşum ses. Bacakların mı ağrıdı?
Badem. Evet, Badem şu bankın önüne gel.
<laughs> Öyle hemen anlıyor da mı geliyor?
<laughs> Anne, sen alır mısın bana topumu?
Sen o bir tane tabure alabilirsin. Onun yanına gelip oturabilirsin. Tamam bulalım da sen oturup sevmeye devam et, olur mu? Hadi bakalım getiriyorum ben.